Neden inat ediyorsun? Gitmek istemiyorum doktora falan.
Ya niye niye? Yemeyecekler seni, korkma. Sanki ilk kez doktora gidiyor, Allah Allah. Vallahi da ilk kez gidiyor. <laughs> Vallahi da ilk kez doktora gidiyor. Bunu dinleme doktor. Şu- Çünkü o sağlam çarptığı için kafayı şu anda çaktırmıyor orada.
Anlamadım. Kaza mı geçirdiniz?
Abla ne kazası?
Trafik kazası. Böyle bir film bilim tomografi ne varsa böyle çekelim. Hani ne var ne yok. Bunları size şöyle versem, ben yanında dursam.
Bu pek mümkün değil ama.
Mümkün mümkün. Hasta korkuyor da biraz. Biz yeni evlendik. Senin kardeşin taş kafalıdır da hiçbir şey olmaz ona. Ya şaka yaptık, Allah Allah. La havle ve la kuvvet. Ya beni soktun bu dara. De haydi kurban olayım, çıkart artık.
Sen bir gelsene benimle şöyle.
Ortanca baldız. Al bakalım. Vallahi en akılları sensin ha bunların.
Oğlum karı koca ne ya?
Torun istiyor, torun.
Nereden biliyorsun onu?
Koca adam yalan mı diyecek?
Hadi ben seni geçireyim.
Bir evden kovmadın kalmıştı. Mardin kapı sen ola lele lele le anam.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Yarın iki daha söyle.
Tabii.
Oğlum randevu mu alıyorsun lan? Ne var söylesene şimdi. Her zamanki gibi. Ya kızım ne bu çocuklar duymasın ayakları. Ne söyleyeceksen söyle haydi.
Benim onlara bakmam lazım.
Baba baba baba. Şşş. Oo, alo. Ya kızım amma uzadı, altı üstü bir elbise giyeceksin. Sabote etmeye kalkıyorsan. Bak yemin billah.
Al giydim elbiseni.
Olmuş olmuş. İyi bir şeye benzetebildik seni sonunda.
Yani ben seni hala bir şeye benzetemiyorum ama.
İyi bir şeye benzetmen de gerekmiyor zaten. Gel kız, ezileceksin şimdi. Ya Rabbim, bir manyak gidiyor öbür cırlak geliyor.